Simaları İslam'ın nuruyla aydınlanmış, Allah'ın seçkin, sevilmiş bahtiyar kulları, Rahman'ın misafirleri, huzurun merkezi, huzura hoş geldiniz. Değerli cemaatim, bu ay dedik ki Rebiül Evvel ayı içerisinde kainatın Efendisi Aleyhisselatu Vesselam'ın vefa bölümünü, vefa kısmını, vefa yönünü birçok sohbetimizde, hutbemizde, panellerde, televizyonlarda, radyolarda dinledik. Bugün istedim ki sizi bugününde yakalamışken kainatın Efendisi Aleyhisselatu Vesselam'ın gönderiliş gayesi ve amacını Efendimizin dilinden dinleyelim. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam şöyle buyurdu. Buyurdu ki, benim gönderiliş gayem, hedefim, amacım, ben Kur'an-ı Azimüşşan'ı tamamlamak, vahyi tamamlamak için veya şöyle bir siyasi sistem kurmak için, şöyle bir devlet kurmak, şöyle ülkeleri yönlendirmek için gönderilmedim. Ben bir gaye için gönderildim. Dikkat buyurun, özellikle genç kardeşlerim, Efendimizin gönderiliş gayesi, amacı güzel ahlakı tamamlamak için gönderilmiş bir peygamberin ümmetiyiz. Elhamdülillah. Yüce Rabbimiz de okuduğum ayeti celilede Enbiya suresinin 107. ayetinde onu tarif ederken biz seni alemlere, bütün alemlere, mahalleye, semte, ile, ilçeye değil, ülkelere değil, galaksilere, gezegenlere, bütün mevcudata, alemlere rahmet olarak gönderdik ey kutlu Nebi. Kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam güzel ahlakı tamamlamak için gönderildi. Daha ne için gönderildi? O dedik ya, tüm insanlar için rahmettir. Ama gönderiliş gayesiyle geldikten sonraki davranışları, söylemi, sistemleri hep bu güzel ahlakı tamamlama hedefi ve gayreti çerçevesinde bütün söylemlerini, manifestosunu, çalışmalarını, çevresindeki arkadaşlarını, davranışlarını buna göre ayarladı. Kadınlar hakkında, kadınlar hususunda Allah'tan korkun derken, zira sizler onları Allah'ın emanetleri olarak aldınız.
Buyurdu. Çocuklar ve büyükler hakkında küçüklerimize merhamet etmeyen, büyüklerimize saygı göstermeyen bizden değildir dedi. İşçiler hakkında ifade ederken, işçinin alnının teri kurumadan haklarını veriniz dedi. Komşu hakkında şerrinden komşusunun emin olmadığı kişi cennete girmeyecektir dedi. Değerli kardeşlerim, kısacası o tüm insanlık için bir rahmetti. O sadece insanlar için değil, canlılar için de bir rahmetti. Hayvanlara haksızlık edilmesine müdahale eder, izin vermezdi. Hayvanlara ağır yük yüklendiğini görünce hemen kızardı, uyarırdı. Yavrularından, annelerinden koparılması konusunda sahabisini uyarırdı. Bir köpeğe su veren bir kadının davranışını tebrik edip onu cennete götürdüğünü hep anlattı. O böyle bir toplum yetiştirdi kardeşlerim. Ülkeler fethetmedi ama ülkeler fethedecek adamlar, fatihler yetiştirdi. O silahşörler yetiştirmedi. O müthiş bir eğitimciydi ve müthiş eğitimciler yetiştirdi. O kiralık veya satılık katiller yetiştirmedi. Kardeşlerim, tek odalı kerpiçten bir odada vefat etti ve tek odalı kerpiçten yapılmış o muhteşem kendine türbe yaptırabilirdi. Ama sade bir odaya defnedildi. O öldükten sonra ismiyle yaptığı güzelliklerle, güzel ahlakıyla yaşadı. Ne heykeli dikildi, ne şehirlere adı verildi, ne paralara resmi konuldu. O çocuklarını diri diri gömdükten sonra bununla iftihar eden bir toplumu ortadan kaldıracak güzel ahlakı yerleştirdi. Bunun yerine namaz kılarken tepelerine çıkan köle çocuklarına bile ses etmeyen altın bir neslin yetişmesine vesile oldu. Kardeşlerim, aziz cemaatim, o bu dünyadan gözü kapalı gitmedi. O ismiyle her ailede yaşıyor, her sokakta yaşıyor, her mahallede, her şehirde ve her ülkede yaşıyor. Onun tarzı tarihten hiç silinmedi, silinmeyecek inşallah. Onu sevenler onun gibi giyindi, onun gibi yedi, onun yediklerini sevdi. Onun uyuduğu gibi uyudu, onun oturduğu gibi oturdu. Onun resmi ve heykeli hiçbir yerde yoktur ama her yerde ve her an bizimle güzel ahlakıyla, davranışlarıyla yaşayacağını bize ve neslimize, gençliğimize tarif ve tavsiye etti. Çünkü o alemlerin rahmetiydi. Alemlerin salat ve selamı onun üzerine olsun. Rabbimiz Muhammed Aleyhisselam'a, onun aline, ashabına ve onun peşinden gidenlere salat ve selam eylesin. Cumamız mübarek olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti üzerimize olsun.